Efendiler, televizyonu seyredersin de sonra tarikatlanım dersin. Olmaz bu. Olmaz bu. Olmaz bu. Tevhid ile zina oyuncağı bir arada gitmez. Gitmez. Ama götürüyorsun. E, mübarek olsun götürüyorsanız. Davayı kaybettim. Tesellim bu. Hasan gibi, Şaban Efendi gibi birkaç evladı demek ihsan edecekmiş. Allah'tan böyleleri var elhamdülillah. Allah da işte onların e, yüzüsü hürmetine kalabalıkta karıştınız. Hani eğer e, yirmi sene evvel, yirmi beş sene evvel yola çıkarken bugünkü idrakim olsaydı katiyen derviş almazdım. Böyle yüzlerce dervişim olacağına iki üç tane ki netekim benim şeyhimin yedi taneyi geçmedi ilk dervişi de benimdir.